Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle FIFA Mobile oynuyoruz. Size takımımı göstereyim arkadaşlar. İkinci bölüm bu. Eskiden formasyon olarak burun yani 4-4-3-3 kullanıyordum arkadaşlar. İzleyenler için söylüyorum bunu. Forvet'te Ramos ve Juan Munoz'u kullanıyorum arkadaşlar. Orta sahada, sol orta sahada Ricardo Lopez'i kullanıyorum arkadaşlar. Yani orta sahada da Schweinsteiger ve Berezoğlu'nu kullanıyorum. Sağ orta sahada da Zaha'yı kullanıyorum arkadaşlar. Bileniniz vardır belki. Sol bekte Kristika'yı kullanıyorum arkadaşlar. Stoper'de de Okare ve Obabana'yı kullanıyorum arkadaşlar. Sağ bekte de Cavani var. Kaleci ya pardon arkadaşlar. Kalede de oyunun başta verdiği kaleci var arkadaşlar. Agazi. Bugün sizlerle atak modu oynayacağız arkadaşlar. Hadi ilk maçımıza gidelim. Daha çok FIFA Mobile istiyorsanız arkadaşlar aşağı yani videoya like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olursanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Hadi. Arkadaşlar arada sırada kasma olabilir biliyorsunuz. Haydi oğlum. Hayır, oha yani. Schweinsteiger. Schweinsteiger olmadı be. Ve Schweinsteiger olmadı. Arkadaşlar size Zaha'nın özelliklerinden bahsedeyim arkadaşlar. Her videoda herkesin özelliklerinden bahsedeceğim. Zaha çok güzel orta kesiyor arkadaşlar. Tavsiye ederim yani. Vuruşları da güzel. Hem hız makinesi arkadaşlar. Tabi çok olmasa da hız makinesi gibi bir şey arkadaşlar. Çok hızlı yani. İnanılmaz. 90 hız, 89 hızlanma arkadaşlar. Tavsiye ettiğim bu oyuncu arkadaşlar. Evet, hep direkler buluyor ya. Aman. Arkadaşlar bunun dışında daha çok yani videolar gelmesini istiyorsanız aşağıdaki yorumlara oyun önerinizi yazmanızı istiyorum arkadaşlar. Ben de pek oyun bulamıyorum. Çaresiz kalıyorum arkadaşlar. Sesini de yapamıyorum. Hayır ya, ne yapıyorum Munoz ya? Arkadaşlar tavsiye ettiğiniz bir formasyon varsa söyler misiniz? Ah! Uğursuz günümdeyim galiba arkadaşlar. Oha! Ana! Oğlum ben bu adama geçtim la. Allah Allah. İşte defans. Hayır. Lampard var bu adamda. Hayır. Oh. Evet arkadaşlar. Za kesiyor.
Dediğim gibi çok güzel kesiyor. La falsoya bak be. Lan eski kullandığım oyuncudan daha iyi, yemin ediyorum ya. Arkadaşlar eğer 4-4-3'ü kullanıyorsanız sağ kanata Gökhan Töre tavsiye ederim. Sol kanata da Bruma'yı tavsiye ederim. Eğer yeni başladıysanız para biriktirip alabilirsiniz arkadaşlar. Bu takıma dalalım. Dün arkadaşlar video gelmedi biliyorum. Neden derseniz çok yoğundum. Dersler, sınavlar, yani nasıl sınavlar yarın, yani pazartesi başlıyor ama bir de şimdi kurstan geldim arkadaşlar, çok yorgunum. Hayır ya, hayır, nereye kestim Munoz? Arkadaşlar Munoz'u değiştireyim mi? Size bağlı her şey. Kaça satayım değiştirirsem? Çok gizlenmiyorum. Daha amatörüm zaten. Oba bana. Nedense defansta kafaları çok iyi vuruyor arkadaşlar. Oha! Kaleci olmasa ne yapıyordun? Evet arkadaşlar Ramos, Ramos gidiyor. Ramos, Ramos. Hiç kimse yok, hiç kimse. Reza. <gasps> Oğlum şu aynısını kaleye vursaydın la. Zaha mı geliyor? Zaha. Arkadaşlar bildiğim dediğim gibi Zaha çok güzel orta kesiyor. Ama yakından pası birazcık. Abi bak. Sinirimi attırma benim. Allah Allah. Oh iyi ki değmedin lan. Hadi Kavanda. Kavanda. Yes. Evet arkadaşlar. Ya para kasmak istiyorsanız atak modu arkadaşlar. Biliyorum sezon 800 veriyor ama yapacağım hiçbir şey yok arkadaşlar. Ben bunu tavsiye ediyorum size. O niye gol sayılmadı? Schweinsteiger de bana çıktı. Forvet gelseydi benim zaten orta saham güzeldi yani. Orta sahamda çok iyi oyuncu vardı. Oyuncu vardı.
Arkadaşlar dediğim gibi forvete tavsiye ettiğiniz oyuncu varsa yorumlara yazın arkadaşlar. Matire'den alalım arkadaşlar. Orada 20 seviye. İnşallah buna da çok gol atarız. Daha dün öbürkü videoda 69 geldi. Şimdi 72'ye yükseldim arkadaşlar. İnanılmaz bir gelişme. Çok oynuyorum arkadaşlar yani. Neredeyse haftada 1 milyon. Ama tabi onları da uyduruk şeylere harcıyorum arkadaşlar. Paket maket. Almıyorum aslında. At. Hadi lan. Oğlum mu lan? Arkadaşlar Bruma'da Zaha gibi hızlı bir oyuncu. İşte Zaha budur arkadaşlar. Sizi geri izliyorsanız zaten bu oyuncuyu tanıyorsunuzdur. Abi pas mı verdim, şut mu çektim hiç belli değil ya. Orta saha of. 90 mıdır? Artık 60 mıdır? 30 mudur? Hiç tanımam arkadaşlar. Gelme bence. Arkadaşlar bu arada yeni yılınız hayırlı geçer inşallah. Dediğim gibi yeni yılınız hayırlı geçer. İnşallah şehit ölmeden bir yıl geçiririz. Biliyorsunuz son günlerde çok şehit veriyoruz. Haberler artık izleyesim gelmiyor. Çok şehit var diye. Gördüğünüz gibi İstanbul'da Beşiktaş'ta patlama oldu. İçim sızladı ya. Beşiktaş maçında. Ah, ah. Ne hallere soktu bizi. Şu FETÖ'cüler, PKK'lılar. Ona değil de şuna da alalım arkadaşlar. Daha iyi olur bence. Şöyle. Evet arkadaşlar.
Yeni 73'müş. Benimki 75. Wow. Hiç beklemiyordum. 70 ama 72 yazıyordu. Ha, takımın gücü pardon. Ah. Yok be, sen orta kesme ya. Zahama verin beni. Zahama verin beni. Biliyorum ben de kötü oynuyorum şu an arkadaşlar. Ve şu başta yine bir direk. Arkadaşlar video dışında oynadığımda hep direkt hep direkt arkadaşlar. Ben de bıktım artık. Nasıl bir şey kafamda ya. Nasıl bir şey ya. Tavsiye ettiğiniz forvet değil ya. Tavsiye ettiğiniz bir sağ bek varsa yorumlara yazın. Yoruma eğer sağ bek oyuncu yazarsan rüyanda beni görürsün. Ne kadar saçma oldu. Aa, ki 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 ki. Arkadaşlar nerede oturduğumu sorarsanız Samsun'da oturuyorum arkadaşlar. İlçeyi söylemeyeceğim. O kadar da değil yani. Dediğim gibi Alimur Game'e abone olun. Alimur Game çok iyi içerikler var. Hiç boşta da oyuncu yok ki ya. Hadi lan. Of. Arkadaşlar Gökhan Töre'nin sağ değil de sol forvetini bulursam alacağım direkt. Çünkü adam yani top kontrolü 80 bin öyle bir şey arkadaşlar. Tavsiye ederim onu da. Emre Belözoğlu. Evet arkadaşlar bu maçımız da bitti. Evet arkadaşlar. Dilerseniz burada videoyu bitirelim arkadaşlar. Ya da çalış yok ya. Dilerseniz burada videoyu bitirelim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi yıllar. 2017'de iyi yıllar, iyi anlar geçirirsiniz inşallah. Bay bay.